Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde nöbet değişimi sırasında askeri araca düzenlenen terör saldırısında bir asker şehit oldu, bir asker de yaralandı. Şehit asker memleketi Gaziantep'te son yolculuğuna uğurlanacak. Olay Suruç ilçesindeki üçüncü Hudut Tabur Komutanlığı'na bağlı Esentepe Karakolu'nda meydana geldi. Nöbet değişimi yapılan askeri araca terör örgütü P K K Y P G tarafından roketli saldırı yapıldı. Saldırıda sözleşmeli er İsmet Aybek şehit oldu, bir asker de yaralandı. Yaralı asker askeri ambulansla Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Bölgede geniş güvenlik önlemi alınarak terör mevzileri ateş altına alındı. Şehit sözleşmeli er memleketi Gaziantep'te toprağa verilecek. Öte yandan terörle mücadele operasyonları hız kesmeden devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı Pençe Kilit ve Pençe Kaplan operasyon bölgesinde tespit edilen yedi P K K'lı teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı.